Arkadaşlarım arasında, bütün konuştuğum insanlar arasında yahu bu kadar da olmaz ki. Artık birazcık işler aşıyor, olmaması gerek. Keşke olmasaydı, rahatsızım, seçmenimin önüne çıkamıyorum diyen insanlar var. Ederler etmezler, şahsi tercihleri. Tamam. Kasa kasa, gemi gemi, giden paralar, dolarlar, altınlarlar, yurt dışına çıkarılan gemiler, götürülen limanlar, alınan havuzlar, villalar, bilmem neler, bunlar hepsi var. Ve bunlar o kadar delil olarak sunulmuş ki hakim savcılar tutuklamaya karar veriyor. Değiştiriyorsun. Yerine getirdiğin, senin adamların olarak getirdiğin, tırnak içerisinde söylüyorum, onlar hala suçtur diyor. Sonra onları da değiştiriyorsun. Yetmedi bir daha değiştiriyorsun. Ya 5-6 kere değiştirilenler var. Sonra da olmadı hukuk sistemini değiştiriyorsun. Bu hukuk herkese lazım. Böyle değiştirilirse 3-5 sene sonra başka birileri de gelir, biz eski şeklini istiyoruz, halkımız da bunu istiyor der. Onları yeniden yapar, o insanların yakasına yeniden yapışır. Bazıları ölmeyecekmiş gibi, hiç sistem değişmeyecekmiş gibi yaşıyorlar, düşünüyorlar ve halkın menfaatini değil, kendi menfaatini düşünüyorlar ve kendi menfaatleri için memleket